Merhaba arkadaşlarım. Ben Stream on yedi kırk yedi. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte bir mod tanıtacağız. Şöyle bir dakika. Şöyle modumuzun bir infosu. Şimdi bir dakika. Ben şöyle bir kostüm seçtim. Kameramı da ayarlayayım. Bugün sizinle birlikte mod tanıtacağız. Bugünkü modumuz Horror Elements modu. Bu mod bayağı güzel bir mod, bilen bilir. Şöyle saati bir gündüz yapalım. Hemen gündüz yaptık. Aynen. Gördüğünüz gibi Horror Elements modumuz. Burada kollar var gördüğünüz gibi. Ama benim dört D skin olduğu için şu an arkadaşlar kollar hareket etmiyor. Yoksa kollar hareket eder tabii ki. Hatta bir dakika. dört D'siz bir tane kostümüm yok mu benim? Yok mu benim dört D? Heh. dört D'siz bir kostüm burada bakın mesela. Bakın gördünüz mü? Ben de biraz hatalı, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi burada Steve Skull Arm. Böyle güzel bir şey. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım, yokmuş, tamam. Burada böyle bir gözüken kolumuz var gördüğünüz gibi. Çok değişik. Şöyle takalım. Mutant Skull Arm bu kaf yukarıya doğru bakan bir şekilde. Değişik. Bu arada arkadaşlar mod benim değildir. Son tarafta göstereceğim zaten mod, modun kim olduğunu. Bakın şöyle bu kolda. Güzel bayağı. Hepsi böyle Creeper kolumuz. Creeper Skull Arm. Ben hatta şey yapayım arkadaşlar, size otomatik göstereyim çünkü bende zaten çok kötü gözüküyor. Gördüğünüz gibi bir tane daha böyle hatalı bir kol maalesef. Yani burada Alex kolu gördüğünüz gibi Bobby on beş kırk beşin en iyi kollarından biri Alex kolu. Burada gördüğünüz gibi şey iskelet kafa, ama iskelet kol. Burada da gördüğünüz gibi zombi kol, zombi arm. Şimdi bloklara geçelim. Gördüğünüz gibi Creeper, yaralı bir polis, televizyon kırık, asılmış adamlar, yanmış insanlar ölmüş. Gördüğünüz gibi bir domuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen geldim. Gördüğünüz gibi burada bir balık mı ne lan bu, bacak ha. Bacak herhalde. Hani balık balık bir kapana yakalanmış. Domuzumuz. Zombi kol. Steve kafa kol. Alex kafa kol. Ee, bu bu Pac-Man'e benziyor. Bir şeye benziyor ama neyse. Burada derisi yüzülmüş bir insan. Çok üzücü ya. Ay, bu vahşet. Burada bir, bir tane biri daha var. Burada gördüğünüz gibi yine aynı. Leave, yani buradan çık diyor. Tablodan çıkmış insan. Böyle. Böyle gördüğünüz gibi. Vahşet içinde bir mod. Korkutuyor beni. Böyle normal değişik bir kol daha. İskelet kol. Bunu bilmiyorum. Kafası koymuşlar. Aa, pastırma bıçağı. Böyle insanlar gördüğünüz gibi.
Get out. Yani buradan gitmelisin. Ve şimdi modun sahibini gösterelim. Bir dakika. Yani mod benim diye laf etmeyeceğim. Mod benim değil çünkü. Mod gördüğünüz gibi Distorted Studios tarafından yapılmıştır. Çok güzel de bir mod. Çok teşekkür ederiz onlara. Sağ olun. Ben de izin aldım arkadaşlar. İzin alarak tanıttım bu modu. Yani yoksa mod benim asla değil. Onun kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Benim Discord'uma gelip alabilirsiniz modu. Onun Discord'una da gidip alabilirsiniz modu. Ama da hani benden almayın bence çünkü helal olmaz biraz. O yüzden arkadaşlar alın lütfen. Görüşmek üzere, bay bay. Bir dakika şöyle bir çıkış yapalım. Görüşmek üzere.